Udemy kurs projemize hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Bildiğiniz üzere en son footer'ımızı düzenledik. Bugün footer'ımıza biraz daha ayar çekeceğiz. Öncelikle neredeydik biz? Evet, footer'ımız burasıydı hatırlarsanız. Bunlar yerine şöyle bir şey yapacağız. Bunları siliyoruz. Float left yaparsak gördüğünüz gibi left yaptık. Right olacak. Left bakayım. Evet, left yapsak biraz daha iyi olacak. Ve bu footer tagımızı footer tag yapmıştık. Bir class açtık footer tag diye. Bu şeyleri de buraya atmıştık hatırlarsanız. Şimdi buraya footer tag yazacağız. Şöyle açacağız ve buraya float right yapacağız. Bakacağım, sağa gittim. Evet, sağa gittiler arkadaşlar. Böyle yapacağız. Hani böyle biraz daha düzgün toparladı gibi. Ama buradan biraz margin left 5 piksellik bir boşluk bırakabilirsin. Şurayı tam ortalayalım. Hatta 10 yapalım. 10 nasıl olacak? 10 daha iyi oldu gibi. Şimdi başka ne yapalım arkadaşlar biliyor musunuz? Bakayım başka ne yapabiliriz? Evet, şurayı biraz daha açabilirim. Biraz daha şeye getirebilirim. Margin right right şöyle yapalım. İki nokta açalım. Ne kadar? Bize de bir oradan bir 10 piksellik alan açsın bakayım. Evet. Biraz daha aşağıya alabiliriz aslında. 15 olsun. 20 yapalım. Evet, iyi oldu. Bir şöyle aşağı doğru bir dakika. Evet. Birazdan Bootstrap'e de geleceğiz. Margin top ne kadar yapabiliriz? 10 pix yok. 20 piksellik bize bir yukarıdan boşluk ayırsın. Evet, şöyle tam şuralara bir şey istiyorum ben ya. Hatta 30 yapalım. Temizinden kesin. 30 yaptık. Mesela tamam, böyle kalsın burası böyle. Bunu da sola doğru yatırdık. Artık böyle bir olaya girmeyeceğiz. Bunun yanı sıra bugün içerik alanımıza da bir düzen çekeceğiz. Bunun için ilk önce index'e geliyoruz. Buraya içerik kısmımızın içine bir de bir class açıyoruz. Div class. Buraya ne yapabilirim? Kayan yer diyelim. Ve şimdi Documentation'dayız. Gördüğünüz gibi şu an Bootstrap sitesindeyiz. Utilities diyorduk yanlış hatırlamıyorsam. Yok. Component diyelim. Evet, Component'ta carousel bölümü var. Carousel bölümüne geldik. Şunu alabiliriz. Şöyle açıklamalı bir carousel alacağız. Şunu şöyle kopyalıyoruz. Şöyle bir dakika. Şuradan şöyle kopyalayın. Kayan yer bölümünün içerisine CTRL V yapın abi. Şu an bir carousel geldi buraya tabii ki. Buraya bir fotoğraf yükleyelim. Buraya ne fotoğrafı yükleyelim? Instagram fotoğraflarını yükleyelim. 3 tane şöyle. Geliyoruz. Image search arkadaşlar. Image yerlerine şunları yapıştırıyoruz.
Şöyle. Evet. Image yerlerine yapıştırdıktan sonra gördüğünüz gibi biraz büyük ama küçültebiliriz mi? Küçültebiliriz gibi. Evet, bu şekilde bir kayan yer gibi düşünebiliriz. Ne yapıyorduk abi? Image Search'ün yanına geliyorduk. Şurada bir test edeceğim. Height yazıyorduk. Eşittir. Çift tırnak. Kaç piksel yapabiliriz? Pikselini 1000'e düşürebiliriz. 1000 piksel yapsak nasıl bir görüntü olacak? Yani bir de top'tan kısalım margin değerine girip. Hemen buraya geliyoruz. Aşağı inip foot ne yazıyorduk? Ne yazalım? Kayan yer diyelim. Carousel deniliyor ama ben kayan yer olarak Türkçe karakter olarak geçsin gitsin abi, bizi yormasın. Margin top yapıp 20 piksellik bize bir yukarıdan boşluk bıraksın. Biz burayı ortalayalım. Evet, çok güzel oldu. Şöyle bir margin değerimizi verdik. Buradan bize bir 20 şeylik ortalama yeri verdi. Şimdi abi şöyle bakayım. Aynen, şurası daha şöyle oturdu gibi. O yüzden bu yükseklik olayını tüm şeyler için geçerli yapalım. Şöyle şunu şöyle kopyalayalım. Bir buraya bir de buraya yerleştirelim. Artık biraz daha iyi oldu gibi. Buraya gelerek de açıklamalarını düzeltebileceğiz arkadaşlar. Şimdi başka ne yapabiliriz? Arkadaşlar şimdi siteyi genel olarak bir düzenledikten sonra arkadaşlar şimdi examples yerine geliyoruz. Buradan ne bulabilirim bakayım bir. Navbars var. Navbars nedir arkadaşlar? Gördüğünüz gibi burada bir menü benzer bir şey var. Biz buraya nasıl yapabiliriz? CTRL ile artı U tuşuna basarsanız kaynak yerine geliyorsunuz. Onu söyleyeyim. Şimdi bize hangisi gerekiyor? Aslında direkt F10, F12'ye bassak şöyle şunu hangisi olsun mesela? Şu güzel gibi. Şunu seçelim. Ve arkadaşlar şu edit as HTML yapıp şunu şöyle kopyalıyorsunuz. Gelelim. Banner. Nerede bizim kodumuz? Evet. Kodumuz burada. Bizim bannerımızın üstünde bir tane yer açalım. Div class header menu diyelim. Bakalım hangi görüntü daha güzel olacak. Şimdi yukarıya gördüğünüz gibi böyle bir yer açtık. Search bölümü tabii şu anlık bir işimize yaramayacak. Biz ne yapacağız biliyor musunuz? Kendi menümüzü silebiliriz. Biraz daha şu şekilde güzel durdu. Kendi menümüz silinebilir artık. Banner'ımızın üstünde zaten bir menümüz var. Gördüğünüz gibi. Evet, şimdi biraz daha menümüzü şey yapabiliriz. Bakayım ne yapabilirim. Şuraya ana sayfa dersek sol taraf ana sayfamız olsun bizim.
Ana sayfa. Burası bizim ana sayfamız olsun. Evet, gördüğünüz gibi bir ana sayfamız var. Buraya index HTML yazabiliriz. Index HTML. Bunu yazdıktan sonra bunun hemen yanında home ana sayfa aslında nasıl yapabiliriz? Buraya kurs projesi diye başlığını girelim. Hashtag koyalım. Diyez koyalım. Diyez işaretini koyup buraya Udemy kurs projesi yazalım. Altın hemen home yerine ana sayfa yazsak daha doğru olur. Ana sayfa. Şuraya da gelip index.html yapsak. Evet, oldu gibi. Bakın buraya da bu içeriklerimizi teker teker tane tane yerleştireceğiz. Bir linkimiz var. Linkine koyabiliriz diye düşünüyorum. Burası yapımcılar olsun. Yapımcılar yerimiz burası olsun. Yapımcılar. Buraya bir şey koymayacağım daha. Drop down'a ise yapacağımız şeyler var. Bu disabled olayını tam çözemedim. Bunu kaldırabiliriz buradan. Bu şu anlık gereksiz bir şey. Evet. Drop down ise yani üzerine tıkladığında neler olması gerektiğini, bunları siz kendiniz düzenlersiniz arkadaşlar. Bu bölümümüz biraz kısa oldu ama hani ben bir şeyler anlatmaya çalıştım. Diğer bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.